Durmak yok, durmak yok, durmak yok, durmak yok. Oh. Geberdim. Durduk. Bok giderim şimdi. Ay, şu güneş yere kadar. Manuel. Nasıl çıkıyorsunuz ya?
Yarım gazdan.
Kayıyor. Hadi kolay gelsin.
Abi ben o gün ipine gittim var ya, bir gidişi var. Ben daha böyle bir şey
Yok ya, ip bulunur bir yerden alırım. Sıkıntı yok. Fayda edecekse. Allah Allah. İpi deniyor şu anda. Aha, ipi. Bayağı gidiyor mu ne?
Toprağa kaldı.
Vay vay vay. Bayağı. Bir dahakine ben de ip alacağım öyle. Aa, mükemmel ya.